Merhaba arkadaşlar. Yine size kuşları göstereceğim. Ama bugün kuşları göstermekten daha önemli bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar, şimdi biz e, bu yola kuş üretimi, hani hobi amaçlı muhabbet kuşu üretmek adına girdik değil mi? Ama şimdi şöyle bir düşünceye takıldım arkadaşlar. E, biz üretim yapacaksak bizim en az hani bir beş on çiftimizin olması gerekiyor ki hani bir kar sağlayalım bu işten. Bir emeğimizin karşılığı olsun. Ama şimdi bir düşünülünce arkadaşlar zaten tek çiftten neyin emeğin karşılığı olacak, zararı karşılamaz. Mesela arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu anda dört tane yavru var. Eğer yaşarlarsa dört tane yavru var arkadaşlar. Bu dört tane yavruyu hani satsak bile yani bir kafesin parası etmez yani. Şu büyük kafesin parası etmez. Etti diyelim yani, yemleri var. E, zararları karşılamıyor ki biz emeği, e, hani emeği konuşamıyoruz bile yani. Arkadaşlar ben de bunun üzerine şöyle bir karar aldım. Bu yavruları büyüttükten sonra e, acaba sultan papağanı mı üretsek? Hani bir çift alsak belki hani hem onların yavruları daha pahalıdır. Ya belki onlardan kâr edebiliriz arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim. E, kış ayındayız. Muhabbet kuşları soğuk odalarda, soğuk koşullarda kalamıyor. Yani bu hayvanlar on derecenin altında üşüyorlar, ölebiliyorlar, hastalanıyorlar yani. Zahmetli kuşlar, emek gerektiren kuşlar bunlar. Sultan papağanı da aynı şekilde ama dediğim gibi sultan papağanından kâr edebiliriz iki üç çiftimiz olsa. Evet, onlardan kâr edilebilir. Onlara başlama sermayesi de bu arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar evet. Şimdi şöyle bir düşüncem var bir de. Acaba hani güvercin mi üretsek? Yani güvercin üretsek derken hani güvercin beslesek mi? Şu anda güvercinler hakkında pek bir bilgi sahibi değilim. Ama e, onlar daha çetin koşullarda yaşayabiliyorlar. Yani sıfır dereceye kadar onlar idare edebiliyor ki zaten ben Adana'da yaşıyorum. Öyle sıfır derecenin altına falan da düşmez. Yani damdaki bir odam var arkadaşlar damda. Orada muhabbet kuşları yaşayamaz. Çünkü kışın dört beş derece falan olur orası ama güvercinlerin yaşayabileceğini düşünüyorum orada. Safir. Yani bunlar dün mesela arkadaşlar burası bu odanın içi on üç derece falan da on beş derece. Hani bu hayvanlar o derecede bile hani üşüyordu, kabarıyorlardı arkadaşlar. Yani kendi montumu kafeslerin üstüne kattım yani. Bayağı zahmetli, emek gerektiren bir iş. Sevgi ne kadar sevgiyle yapsak da biz bu işi hani hangi amaçla başladığımız belli. Biz bu kuşları üretmeye çalışıyoruz. Yani Şimdi zaten kuş üretiminden öyle sağlam bir gelir elde edemeyiz. Ama en azından zararımızı karşılayabilsek o bizim için iyidir yani. Zararımızın ya, ya hani zararımızı karşılaşacak zaten emeğimizin karşılığı da kendi sevgimiz olacak. Bu hayvanlara duyduğumuz sevgi olacak ama zararı da karşılayamayız biz bu kuşlarla. Yani dediğim gibi ya büyük olması lazım işte hani beş on çiftimin olması lazım ama dediğim gibi arkadaşlar yani benim damdaki oda koşullarım yani düşük. Öyle ısıtamam onları falan. Yani damda yaşayamazlar. Yaşayabilseler zaten bayağı bir kuş alırım yani. Sorun olmaz benim için. Ben de onun yerine bir sultan papağanı ile evin içerisinde biraz idare etmeye çalışmayı düşünüyorum. Ee, hatta yani bir düşüncem var. Aslında bir çift güvercin alıp beslemeye başlasak falan filan. O da güzel bir içerik olur bence arkadaşlar. Ama sultan papağanı fikrine daha yakınız şu anda. Şu anda yavruların son halini de göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar da bu şekilde şu anda. Gördüğünüz gibi iki tanesi artık yavaş yavaş tüylenmeye başlıyor. Üşümesinler, kapatalım biz burayı. <laughs> Safir. Arkadaşlar yani umarım anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Yani bu kuşu hani tabi sevilir bu kuşlar arkadaşlar. Şunlara bakın ama yani dediğim gibi arkadaşlar bu işi bu işten ben bir kar çıkartamam. Muhabbet kuşları çünkü ucuz hayvanlar zaten. Ee, bir de zahmet gerektiren, emek gerektiren hayvanlar bunlar. Yani emeğimizin karşılığını alamayız. O yüzden arkadaşlar sultan papağanı üretmeye çalışmayı düşünüyorum. Veya güvercin işine de girebiliriz. Çünkü e, onun için damın koşulları uygun arkadaşlar. Damdaki odada besleyebilirim. Hadi Safir, görüşürüz de bay bay de. Hadi. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. E, yorumlarda fikir, fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle, bay bay.